Ne yapıyor bu ya? Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağına nesne, ülke veya şehir soracağız. Bakalım akıllı çay bardağı bu tuttuğumuz nesneyi veya ülkeyi veya şehri hiç fark etmez bilecek mi? yirmi soruda bilecekmiş. O zaman hadi videomuza başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam, anlaştık.
Tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Yok yok, merak etme.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk tutacağım nesne ee, gitar olsun. Gitar. Uzun ince bir şey mi bu? Yani uzun, evet. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Bulunur tabi. Genellikle dört köşesi mi var? Bir dakika gitarıma bir bakayım. Yo, dört köşesi yok. Hayır. A, kelebek kondu. <laughs> Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Katlanabilir. Gitarlar çıktı mı bilmiyorum ama katlanmaz bence. Bir şeyin genel bu şeyin genellikle bir sapı mı vardır? Bir dakika, sapı var mı?
Düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Bir sapı var mı? Bakayım bir dakika. Sapı yok gibi ama emin değilim yapayım. Gitarın ne bileyim. Birine hediye olarak verilebilir bilir mi? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Elektrikle çalışan gitarlar var.
Bildim galiba.
Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Masada bulunmaz. Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Tabii ki de. Daha çok kadınlar mı kullanılır bu şeyi? Hayır. Alakası yok.
Biraz Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım, doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Kulaklık, mikrofon, oyuncak araba. Bilemedin maalesef canım benim. <laughs> Arkadaşlar bilemedi. Neymiş? Gitar.
Tamam, tamam itiraf ediyorum, bilemedim.
Bilemedim.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Çok çay içmiyorum.
Bak, Bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bir daha şans veremem. Bilemedi arkadaşlar. İlk turumuzu bilemedi. üç tur oynuyoruz. Bu serinin gelmesini istiyorsanız like atın. Kanalıma da abone olmayı unutmazsan çok ama çok sevinirim. Hadi ikinci turumuzu da oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Anladık anladık anladık.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam, tamam söz.
Hadi başlayalım.
Kamerayı kamerayı soracağım arkadaşlar. Bir dakika ışığı yakalım mı? Çok şey oldu. Ben yakıp geliyorum hemen. Geldim. Kamerayı söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım kamerayı bilecek mi? Su ile yıkanır mı? Ee, su geçirmez kameralar var ama Emin değilim.
Bildim galiba.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Kameradan bahsediyoruz aslında. GoPro'dan bahsetmiyoruz.
Düşün düşün. Otur otur.
Hayır, sığmaz. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Ee, hayır. Bir, bir hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Vere, kamerayı verirsin değil mi? Kamerayı hediye olarak verebilirsin. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Vallahi
Yani bulunur, evet. Genellikle dört köşesi mi var bu şeyin? Evet, evet. Yani var. Böyle değil mi kameralar? Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılabilir mi bu şey?
Ha, tamam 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 yaklaştım.
Tamam bir sus. Ee, aslında kameraya çekerken aynı zamanda ses sesini kaydediyor ama ben emin değilime basayım en iyisi. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Mutlaka vardır. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Ya video çekmeye gidiyorsan alacaksın.
Ya Tanıdık geliyorsun.
Emin değilime basayım. Bilgi gösterir mi bu şey? Ee, hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Emin değilim. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bir şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Tabii ki de. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Ee, evet bulunur değil mi? Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Kapağı vardır, vardır, vardır.
Şimdi sorulara verdiğim cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bakalım. Saat, mouse, radyo. Bilemedin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan be, ulan be. Yine bilemedin. Akıllı çay bardağısın ama
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Akıllı- akıllı çay bardağını sorular soruyoruz.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak, bu sefer bileceğim.
Akıllı diyorlar ama vallahi ben bir akıllılığını göremedim.
Gerçekten çok azimliyim.
İki, iki soru sordum, ikisini de bilemedi. Arkadaşlar zor mu gerçekten ya? Yorumlara bir yazar mısınız bana? Yorumlara yazın bakalım benim sorduğum sorular zor mu? Hadi ikinci tura başlayalım. Ne, ne düşünelim bu sefer? Kamerayı yaptık, gitarı yaptık. Benim odamda ne var mesela? Ee, kitap. Tamam, kitap. Kitap soru.
Şimdi sen aklından
Tamam. Su ile yıkanır mı? Hayır. Böyle hızlıca cevap verin. Mikrodalganın içine sığar mı bu şey büyüklük olarak? Evet, sığar.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Ben de sormadan bu diyor ki benim bu senin kafa da bir enteresan. Ortalama mutfakta bulunabilir mi bu şey? Yani mutfakta bulunan kitaplar var. Bak ben üfledim uçtu. Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Ben kitabı yiyorum. Siz yiyor musunuz?
Bildim galiba.
Hayır. Hayır tabii ki de.
Den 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 den.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Kitap. Kitap hayır. Taşıyamazsın.
Ya sen hala
Birine hediye olarak verilebilecek mi bu şey? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Emin değilim. Genellikle dört köşesi mi var bu şeyin? Evet. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Ee,
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
ha- hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Ya buldu ya ama buldu bunu. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Ama bildi, gerçekten bildi ya. Hareketli bir parçası mı var bu şeyin? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Delik, delik, delik.
Ya sen
Yok, hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Bildi, bildi, bildi ya.
Şimdi sorulara verdiğim cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi. Kağıt, kutu, defter. Tamam, bildi. Helal olsun, bildin be. Bravo. Hadi siz de alkışlayın. Bak alkışlamıyorsun. Öyle bana bakıyorsun. Bildin, bravo. Kağıt, kutu, defter, defter diyeyim.
Bildim bildim yaşasın. Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şşt, bir oyuna daha var mısın?
Yokum. Yokum. Hadi arkadaşlara görüşürüz de gidiyoruz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, e, videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, Instagram adresini de takip etmezsen çok ama çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.